Merhabalar, hoş geldiniz. Birlikte bu güzel enerjiyi paylaştığımız için çok mutluyum. Umarım çok daha güzelliklere vesile olsun. Evet, suyun enerjisine bakalım neler söylüyor. Bakalım bakalım hayatımızla ilgili neleri anlatacak, bize nasıl bir yansımada bulunacak. Evet, özellikle geçtiğimiz zamanlarda belki de en çok hani içinizde böyle yarım kaldı, olmuyor. Ben ne yaptıysam ettiysem bir şeyler sanki böyle bana olmayan işleri, olmayan gelişmeleri, olmayan kişileri getirdi. Bak orada dur. Çünkü senin artık alyansın, piritin tam üzerine gelmiş, Merkaba'nın arkasına. Anahtarının birisi ters, birisi ise taşlarının üzerine çıkmış. Bu da demek oluyor ki hayatında şu anda sana olmuyor gibi gözüken bu konularda sen kendi içindeki hayırlı olanı gör, hayırlı olanı düşün. Çünkü yakın zamanda hayatında e, seni düşündüğünü hissettirecek, yanında olduğunu hissettirecek insanlarla çevrili bir süreç gelecek. Yani iyi hisset diyorum çünkü sorunlu bazı insanlar varmış. Sana belki yorgunluk verdi ama senin de bu yorgunluklara sebebiyet verdiğin koşullar varmış. Ya izin vermişsin ya esnek olmuşsun, üzülme iyisin diye. Eğer ki sen iyilik yaptıysan, olumsuzluk göstermediysen kendine güven. Hemen rutil kuvars ve ay taşımın enerjisinden destek alıyorum küremden. Senin yolunda kumral bir insanın çok güzel bir desteği olacak. Ortadan uzun boylu, bir tane ortadan biraz böyle uzun boylu, çok uzun boylarda değil. Ee, ama nasıl, nasıl diyeyim böyle, yani biraz da böyle kinayeli, biraz da böyle destekli ama her türlü hayat şartlarında seninle bütünleşecek, sana çok çok önemli e, haberlerini, e, müjdelerini ya da hayatının gelişimiyle ilgili bir takım beklentilerinle ilgili adeta sana destek verecek. on beş gün öncesinde bir şeyi düşürdün mü, kaybettin mi? Yani bozuldu mu, kırıldı mı, bir şeyin yenisine, yenisini yapmak istiyorsun. Zaman yok ya para yok ya bir şartın yok, bir şey yok. Ama olacak, merak etme, o endişe ettiğin konular her neyse onlar ortadan çıkacak. Yine bununla beraber bir hastalık geçiriyorsun ya da bir ruhsal anlamda bir bunalım sürecin, kendini meditatif hale daha fazla kat yapıyorsan iki katı artır. Evet, suyun titreşimleri burada yükseliyor.
Evet, bu yükselen titreşim, yani nasıl belki hmm, miden, belki daha çok böyle hazmedemediğin konular solar plexusunla ilgili. Yani çok fazla belki şişkinlik, hazımsızlık, ödem, e, stres halin, belki adı konulamayan, tanısı konulamayan, belki fibromiyalji gibi belki rahatsızlıkların, hastalıkların. Bak bunlarla ilgili bir takım kendinde böyle rahatsızlıklar hissediyorsan onlarla ilgili çözüm yollarında çok hızlı kendin bile şaşıracağın şifalanma süreçlerine girebilirsin. Sadece e, iyi hissetmeye bak, dosta düşmana karşı de elindekilere sıkı sıkı sarıl. Çünkü elindekiler hayatındaki şu anda e, imtihanların her neyse daha güzellerinin olması için iyi bir sürece dönüşecek. Anne konularını şifalandırmışsın belki de içten e, bir takım hmm, olumsuz ya da olumlu taraflarım var. Yani bir e, affetme, affedememe, bir hala e, belki de e, bir küs, bir barışık, belki de bir dargın bir süreç var. Eğer böyle bir durumun varsa lütfen bunu düzenle, toparla ve kendi enerjini lütfen aktifleştir. Hadi benimle birlikte yap. Avuç içinin ortasına, tam merkezine bas, bırak. İyice bas, biraz acısın, bas. Tekrar yap. Bunu yaparken yedi kez bas. O noktayı iyice hisset. Avuç içinin tam ortası, bu köşesi. Bastırdım. Şimdi bunu bir daha, bir daha basıyorsun. Tekrar. Şimdi bir kez daha çanımın enerjisinde, Tibet enerjisi. Evet, avuç içlerinin her ikisi birbirine karşı bir karıncalanma, bir ısınma, soğuma, rüzgar hissi hangisi varsa sevgiyle kabul et. Sevgili anne baba, her ne yaptıysanız, her ne yaşattıysanız, bunları gördüğünüz, bildiğiniz en iyisi olduğunu düşündüğünüz şekliyle yaptınız. Affediyorum, kendimi affediyorum, sizleri onurlandırıyorum, görüyorum, kendimi görüyorum, farkındayım. Kendimi sevgiyle kuşatıyorum. Travmalarımdan, olumsuzluklarımdan, yaşadığım tüm anılardan, acı kayıtlardan şimdi burada arınmaya niyet ediyorum. Sevgili atalarım, zürriyetim, yedi kuşak, yedi göbek akrabam, kan bağım olan, haksızlık, yetim malı, öksüzlük, oradaki gasp edilme, taciz, kızgınlık, kırılma enerjisi, her ne varsa bunlarla ilgili soyumdan gelen, yaşadığım travmalara neden olan ne varsa, aklınıza ne geliyorsa burada söyleyebilirsiniz. İçinizden söyleyin, kızgın olduğunuz, o umutsuz hissettiğiniz duygu her neyse ve sevgiyle şifalandırıyorum diyerek elinizi kalbinize götürün.
Eğer çok büyük bir blokaj haliniz yok ise, bu geçici yüzeysel bir bloklama durumu ise hemen o blokeyi kaldıracaktır. Evet, burada etkilenmiş olabilirsin. Ağlama, gülme hissi gelmişse onlar da normaldir. Hepsini sevgiyle kabul et, esneme, rahatlama hissi e, ya da bir duyguya takılmış gibi çözülmesi gereken bir konu varmış gibi hissediyorsan o zaman mutlaka e, bana Gmail'den ulaşabilirsin. Şifa olsun. Evet. Hmm, tamam. Kendini sana göstermek istemeyen birisi var diyor. Kendini sana belli etmek istemeyen birisi var. Hani öyle uzağında, öyle uzağında ki hani yanında, yanı başında olsa sanki bir şeyler e, çok daha farklı olur gibi hissettiğim birisi. E, onunla bir takım düşüncelerin aynı ama dediğim gibi bir takım düşüncelerin aynı olduğu gibi e, hala da şu kendini göstermek istiyor. İyimserliğini koru. Hayallerin gerçekleşiyor. Tam mucize gerçekleşecekken bırakma. Bak, bir konuda pes etmek üzereysen etme. Yani o konu senin mücadelen haline gelmiş ki sen de bu, bu şekilde kendini dönüştürmenin ya da hayatına dokunmanın faydasını bulabilirsin. Arkadaş, çevre, etraf insanların, etrafındaki bazı kişilerin şu anda düşündüklerinden çok daha fazlası var. Yani nasıl bir şey düşünüyorlar biliyor musun? Yani seninle bir yanda bir, bir parça, bir grup gibi ama bir yandan da o grubun içerisinde bir şeylerin konuşuluyor ve e, açıklanıyor ya da söyleniliyor ya da görüşülüyor, biliniyor. Ama sana söylenmeyen bir şeyler var. Rahatsız oluyorsun. Yani bu senin e, aile ortamın olabilir. Sürekli gittiğin e, yer, mekan olabilir. Yani belki her gün gittiğin durak olabilir, her gün bindiğin metron olabilir, her gün arabanı park ettiğin otoparkındaki yerler olabilir, iş yerin olabilir, ev hayatında komşun olabilir, çevren olabilir, ee, çocuğun varsa okul hayatı ya da öğretmenler ya da veliler olabilir. Yani bir takım böyle insan gruplarının içerisine girip çıktıkça eski e, ruh halinin olmadığını fark edeceksin. Onların da eski E, olumsuz enerjisinin olmadığını göreceksin. Sanki hayatında hani böyle bir çiçe- çiçekler açar, bir bahar mevsimi gelir. O baharın etkisini yavaş yavaş hayatına e, böyle minik minik çekmeye başlayacaksın. Tabii ki güzellikler burada hayat enerjine yavaş yavaş akmaya ve dolmaya başlayacak. Hemen şuradan bir kart daha almak istiyorum. Ah, çok güzel. Talih kuşu sana beklenmedik şekilde yeni bir bolluk getiriyor. Şükürler olsun, gel kaynağından. Para bana her türlü helal kaynaktan gelir. Ben parayı çok seviyorum. Para da beni çok sever. Ben para mıknatısıyım diyerek olumlamalar yap lütfen. Bak bu kart diyor ki talih kuşu sana beklenmedik şekilde yeni bolluk getiriyor. Bak bir sandığı açmışsın, bakıyorsun. Burada da dikkat et, bir deniz kızı var. Ee, <laughs> karşısında e, At, e, atlı prens derler ama bunun atı <laughs> yok. Büyük ihtimal ata da ihtiyacı yok. E, çünkü böyle yakınlar ama bak şurada çok güzel e, yunuslar var. Hani titreşimi ve frekansı çok yüksektir ikisinin enerjisinin. Hadi bir kart daha seçelim. İçinde bir soru daha var. Olumlu enerji. Etrafını olumlu insan durumlarla kuşat ve olumsuzluktan sakın. Tamam, neydi az önce zaten bir değişim döngüsü var dedi. E, Jasper'ın enerjisi hemen e, kemikle yan yana geldi. Bu da neydi? E, benim için artık o yok dediğim birisi. O benim için, ben onun için artık yokmuşum diye üzüldüğüm bir konu belki. Her ikisi de olabilir. Ancak e, bu içe açılmalar, bu içe dönmeler, bunlar birbirinden e, farklı bir etkiyle, e, farklı bir konuyla konuşulmuş. E, şuradan hemen bir özel yağımdan da katalım. Evet, bu sefer limon aromaterapi yağımı tercih ettim. Hatta şöyle mis gibi olsun, şuradan bir koku terapisi de yapalım. Evet, şöyle. Hmm, mis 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 mis, sizin yerinize de kokladım. Harika. Evet, suyun enerjisinin ve frekansının bu taraftan. Evet, ruhani bir boyut. Nasıl bir boyut? Yani ya e, korkuyorsun ya kendini korkutmayı seviyorsun ya da bir şeyler seni korkutuyor. Bir takım böyle olumsuz hislerin, duyguların içindesin. E, zihnine yapışmış bazı duygular senden çıkmıyor. Sen böyle bu e, kaosun içerisine doğru gitmişsin. Kendine baktığın zaman e, diyorsun ki tamam, bu belki e, iş, meslek, hayat ya da dıştaki konumun ya da itibarın ya da insanlar ya da bir şeyleri düşünüyorsun. Yani bak derin düşünceler var. Jasper'la Pirit yan yana, üzerindeki akikse insanların görmesini istemediğin bir e, kaotik e, durumların var, kaosların var ve senin hayatında kaoslardan beslenen e, böyle ayakları yere sağlam basmayan insanlar var. Tamam, sen de çok sürekli ayaklarını yere sağlam basacak diye kendini zorlama diyor falan. Ee, bırak bazen hani olmayanla olan da kendi akışına bir gidiversin. Sen de kendini rahatlat. Ee, çok düşünüp üzülüyorsun. Biliyorsun bundan bir önceki videom e, yeni yıl videosuydu. Ve yeni yıl videosunda e, sonrasında o süreç içerisinde e, her yorum gönderene bizim e, yüz sekiz şans kartı kendi destemiz hediye olacak. O yüzden bu videoda da yine aynı sözümü, talepleriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yoğunluk var. Ee, her zamanki gibi eksik olmayın. Güzellikler katlanarak artsın. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yine bu videodan da geldiğinizde beraber aynı şekilde destenizi yorum talep ettiğiniz takdirde destenizde hediye gelecektir. Kartlarsa hemen zihnindeki soruları yanıtlasın diyorum. Hadi yanıtlasın bakalım ne diyecek.
Eskide bırakmak istediğin bir konu tekrar gündeminde. Sen kaçtıkça kovalayan bir hal almaya başlayacak bu durum. Hmm. Sır olarak kapatmaya çalışmak yerine yüzleşerek özgürleşmeye başla. Örneğin sen birini mi istiyorsun, ailen mi karşı çıkıyor? Yüzleş. Sen de gerçekten güveniyor musun, istiyor musun? Bak. E, ya da sen e, çocukların için işte ilerliyorsun, tutuyorsun, ilişki istemiyorsan bırak. Ya da e, sen bekarsın, ailen karşı taraf istemiyor, bırak, gör, gözlemle ve dene. Eğer sen çok istiyorsan zaten bir şeyler mutlaka olurdu ama senin de bir takım kaygıların ve korkuların vardı. O yüzden de olan olmayanın bu süreç içerisinde özgürleşmen için yaratıldı diyor. Bu süreç senin gerçekten kendi duygularından, korkularından özgürleşmen için yaratıldığını bil. Çünkü sen yaratılmış bir enerjisin, sen bir ışıksın ve ışık enerjisindesin. O zaman düşüncelerini al, kendi merkezine gel. Yani nasıl kendi merkezine gelirsin? Birkaç e, fikir beyan edecek birileri olacak. Çünkü bak burada iki tane kartın yanında hemen altında e, çok güzel bir e, sitrin taşı ve e, piritin enerjisi var. Şimdi sitrin taşı bereket ve para. Bir kişi senin m, para kaynağını kesmiş olabilir. Bereketin gitmiş olabilir, verimliliğin gitmiş olabilir. Ya da senin zaten oradaki alanında aslında yiyecek ekmeğin o kadardı ama birini suçluyor olabilirsin. İşte o suçlanmalar, o kızgınlıklar, onlar aşılacak. Karanlık gecenin ardından uzanan gün ışıkları gibi hayatına görünmez yardımlar gelecek senin diyor bu kart. Duaların kabul olmak üzere. Şunu söyle diyor: niyet ettim hayallerimin ötesinde olan hedeflerime ulaşmaya. Her gün doğan güneş gibi yaşantıma doğacak mucizelere uyanmaya niyet ediyorum. Hadi niyetiniz inşallah e, güzelliklere vesile olsun. Bu arada bu da buraya girip şöyle güzel bir herhalde banyo yapmak istediği için de e, kartımı da tuttum. <laughs> Benim atlayan, hoplayan kartlarım var biliyorsunuz. E, bir kartı da e, ilişkiyle ilgili zihninde soru olanlar için seçtim. Açık iletişim kaynakları, onay görme, e, haber alma, bir yükseliş dönemi temalarına değinen durumların söz konusuymuş. Ya senle ya onunla ilgili ya da ikinizin arasında bu koşulların oluşmasıyla beraber bir bütünlük başlayacak ve senin hayatındaki şu anki başlık maddelerinde e, onay göreceğin bir konu olacak diyor. Bir e, açık iletişim olacak. Bunları iyi değerlendir çünkü zaman ve şartlar senin umduğundan çok daha hızlı bir şekilde hayrına dönsün. İstiyorsan doğru zamanda hareket etmelisin yalnız diyor, sürecini iyi değerlendir çünkü kısıtlı bir zaman. Bak kaplan gözü çünkü biraz arka planda. Kaplan gözü hem bereketi, berekete itiş gücü verir. Hem bir insan toplulukla, örneğin bir şeyin satışını, pazarlamasını yapıyorsun. İnsan çevre ve olaylarında da seni geliştirebilir. Doğru taşları bir araya getirdiğinde. E, o yüzden hani tamamen bir uzmanlık işi diyebiliriz. Ne zaman isterseniz biliyorsunuz Zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden e, size özel niyet taşları hazırlayabiliyorum. Kimisi diyor ki hani e, beni yol tutuyor, mide bulanmalarına karşı hani bir e, taş bileklik hazırlar mısınız? Kimisi ilişkiler üzerinde, kimisi bolluk bereket üzerinde, kimisi özgüven, kimisi etkili iletişim, kimisi konuşma, kimisi ilişkilerdeki enerji değişimiyle ilgili. Ama en güzeli nedir? Doğal taşlar yüzyıllardır, asırlardır var. E, bu yüzden mutlaka destek alın. Hangisi olursa olsun e, bu enerji güçlenir. Ama kaplan gözünüz bugün Jasper'ın arkasına geldiğinde diyor ki e, bu konuda yardım almak için çok dua ettin, o yüzden yoldan çekil. Bak yine senin önünde sen varsın diyor. Yani senin hayatın çok daha iyi, çok daha güzel bir aşamaya gelebilir ama sen korkularını yaşadığın için oluyor. Ee, Jasper'ın enerjisine baktığım zaman da Jasper diyor ki anlatmak istiyorsun, birine bir şeyleri anlatamıyorsun. O sana çok kötü hissettiriyor kendini. Yani yüzleşmek de isteyememişsin, hesaplaşmak da isteyememişsin, hakkını aramayı da isteyememişsin, bilememişsin ya da istemişsin ama olmamış. İşte o durum sana e, böyle kisler, e, e, yani e, böyle hani uzaklaşmalar, e, artık böyle biraz mesafeler, e, biraz artık hani e, aranızda böyle bir e, tersleşme, artık hani zıtlaşma, e, tamamen birbirinizin hayatından artık böyle bir e, yani ne olduk biz dediğin bir noktaya getirmiş olabilir. İşte o zaman diyor ki bu alyans, senin eğer ki bu bir ilişkinse, ilişkindeki kişinse, çok sevdiğini biliyorsan ve hissediyorsan ve kalbin tamam diyorsa, eminse, işte bak bu alyans sana gelecek. Bu alyans bitmez. Bu alyansta hala umut var. Bu alyansta hala beklentiler var. Ama bak şurada da şimdi tabii ki kilitlerinin de açılması gereken bir döngü var. Yani sen bunları istediğin takdirde bu suyun enerjisi sana açılır. Tamam, şöyle düşün, artık bir ruhsal anlamda bir karmaşa var ama karmaşanın hemen arkasında ise insanların senden şu anki gördükleri sen farklı, senin içindeki olmak istediğin kişi sen farklı. Bak görüyor musun? Ee, ikinizle beraber şu an açabilirsin. Aslında konuşmanın da e, belki bir yolu olabilir. Hatta hemen bunu da burada bir şifalanma enerjisine bırakayım. Bununla aventürümün, aslında aventürün de sakinleşme ve dinginleşme sürecidir. Çok çabuk öfkeleniyorsun. Yani çıldırıyorsun adeta, gözün bir şeyi görmüyor, bir öfke krizi ya da bir bağlılık ya bir bağımlılık ya da bir e, kendini kaybetme hali olabilir. E, bu yüzden yaşadığın eğer böyle derin bir olumsuzluk hali ise ve bunun hiçbir şekilde çözümünü bulamadıysan o zaman içeride diyor sebebi, yani içinde bir sebep var ve o içteki sebebini çözmek içinse gel sana özel bir bakım yapalım. Neler var ee, bakalım, detayları görelim. Ee, güzelce. Evet, şimdi şu iki tane taşımın enerjisinde ise Ve bereketi aslında düşünme ama çok fazla kıtlığın içinde ve kaygının içindesin. Aslında önündeki düşünceler de değil, şu anki yaşadığın dönemde olmamış bir işin, olmayan bir gelişmen sana nelerin olmadığını gösterecek. Neyin olmadığını sana bir insan gösterecek ve diyecek ki bir olaydan sonrasında bak senin şu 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 konuların durmuş. E, çünkü bak her ikisinin enerjisi de yan yana bir enerjide. Bunu da neyi göstermekte? O zaman sen hayatında suyun titreşimlerine baktığımda sen hayatındaki konuşmak istediğin ya da e, görüşmek istediğin zaman yapmak istediklerinle davranışların aynısı olmuyormuş. Yani bir yandan farklı davranıyorsun, diğer yandan daha farklı davranabiliyorsun. Bu ikilemin arasında bu bir hezeyana dönüşüyor. E, mantığın ve duyguların birbiriyle çatıştığı bir an var. Bir kişi fena halde sana karşı böyle kuruluyor, düşünüyor. Aslında her konu birbirinizin e, ortak bir isteğine varacak sonunda. Bu insanla bir uzlaşı var ama birkaç hafta daha bekle, en azından birkaç hafta daha e, sabır et. E, bir kişi fazla üzerine gelmiş bu iki üç gün içerisinde. E, kişiselleştirmemeni tavsiye ederim. Çünkü geçici bak bir döngüdesin. E, hazır olumlu enerjiler sana mucizeler yaratacaksa cennetin yardımını kabul et diyor. Yani o yaşadığın kötü durum da senin aslında bir hayrına dönüşecek diyor ve iyimserliğini koru. Çünkü talih kuşu sana beklenmedik anda gelecek. İnşallah güzelliklerle olsun. Ee, ama dediğim gibi bu süreç çok daha yeniliklerin, çok daha farklı güzel olayların hayatına çekilmesi için e, sanki birkaç basamak yaratacak sana. Birinci basamakta, ikinci basamaktasın. Bunlarla ilgili planlar yapacaksın. Bazı kişiler sana e, hedeflerini saptırmak için bazı küçük oyunlar yapabilir. Gözünü açık tutmaya devam et. Çünkü e, burada sezgin doğru, bak bu doğrultuda da harekete geç diyor. Eğer ki sen bunu daha önce hissettiysen sezgilerine ve hislerine güven. Duaların ve soruların eş zamanlı olaylarla cevaplanacak. Akışlarını hızlandırmak için onları fark et. Çok güzel. Bak biraz önce ben biliyorsun taşların enerjisini, suyun frekansını yükselterek e, suyun enerjisinde baktım. E, çok fazla daralmış, bunalmış olsan da bak yüreğinin ferahlayacağı günler var. Heyecanlısın, endişeli ve gergin bir sürecim var. E, o yüzden de taşlarla yaptığım bakımın en arkasında da bak kartımız nasıl geldi taşlarla beraber. Hemen etkisini orada da bana sağaltıcı etkisini yapıyor, sağlamasını yapıyor adeta. Yorumumuzu doğruluyor, destekliyor ve diyor ki hayatındaki en güzel mucizevi dönemlerin başlayacak, sen buna hazır mısın? Ya afüv, ya afüv, ya afüv Esma-ül Hüsna'sından destek alabilirsin. Okumak istediğin takdirde. Haydi senin için bir olumlama kartı da alalım.
Zenginlik ve bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Parasal kaynakların bak artacak. Bir şey olacak. Üzerinden böyle adeta ölü toprağa alınacak ve senin bak bereket hanen ondan sonra çok güzel açılacak. Yaradan'ın arzuladığı saf ve temiz ışığım. Hadi bunları söyle, olur mu? Bildiğim Allah'ım sana şükürler olsun. Bakın kart e, her türlü her türlü şu anki yorumu destekliyor. Az önce şunu yorumun başında ne demiştik? Biliyorsunuz, bildiğim ve bilmediğim her türlü helal kaynaktan para bana kolaylıkla gelir. Ben parayı ve parasızlığı sevgiyle affettim. Para bana her türlü helal kaynaktan gelir diye yorumun başlangıcında söylemiştik. Bakın yorumun içinde ne dedik? Bir şeye de öfke biriktiriyorsunuz ve o öfke zarara dönüşüyor. Bu kartta da diyor ki tüm öfkelerimi sevgiyi, sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum de. Lütfen bu olumlamalarını yirmi bir kez tekrarla. Hatta mümkünse hepsini yüzer kere tekrarla, bilinçaltın bunlarla bir rahatlasın, bir aydınlansın. Ee, özellikle bana bir terkip ver. Ben hani bu hafta biraz daha rahatlayıp biraz daha e, dileğime odaklı bir çalışma yapmak istiyorum dersen lütfen Sebe suresini oku. yüz elli kere ya, ya alim, ya alim, ya alim Sebe suresi. E, Siirt'in S'si, Edirne'nin B'si, Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si, Sebe suresi olarak geçiyor. Ve yüz elli kere de hemen arkasından da ya alimde. Ama bunu lütfen bu bir hafta boyunca devamlı yap, oku. Çünkü senin şu anki okuyacağın enerji, e, okumak istiyorsan bunlar seni güçlendirir. E, inancın desteklemiyorsa olumlamalar yap, mantralar dinle. E, yine bununla beraber e, frekans müziklerinden beş yüz yirmi sekizi dinleyebilirsin, dokuz yüz otuz sekizi dinleyebilirsin. Ee, yine bununla beraber kendini daha yüksek seviyeye çekmek için lütfen e, yedi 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 mucize ötesiyim, mucize ötesiyim, mucize ötesiyim diye enerjini kodla, kendini güçlendir, kendini bunlarla dolduruşa getir. Çünkü birine fa-, fena bir şekilde kızıyorsun, kuruluyorsun ama bak her gününün içinde kendini yıprattığınla kalıyorsun. O yüzden boş geç, kıymetini bilmeyen de ya da bilse de seni üzenle hani o yorucu mücadeleye girmektense kendinle ilgili bir şeyler yaparken çok daha keyifli ilerliyorsun. Sevdiğin şeyleri yap, sana iyi gelen şeyleri yap. Bu aralar çok hızlı bir şekilde bir toparlanma sürecin var. Parasal kaynakların da rahatlıklara doğru geçecek. Ama dediğim gibi e, şu an yaptıkların, şu anda aldıkların, şu anki önünü planladıkların ya da bu aralar kendin için sana iyi gelecek şeylere harcadığın paralar sana katlanarak güzellik olarak dönecek. O yüzden korkma. Yani harcamaktan, vermekten e, korkma. Alma, verme dengeni iyi kur yeterli. Verirken paranı sağ elle ver, alırken para üzerine sol elini al.
Alma ve verme dengeni çok iyi kurduğunda e, aldım verdim enerjisi gibi düşünebilirsin. E, çünkü almakla vermenin arasındaki dengeyi kurduğunda zaten hayat enerjinde hafif hafif dengelenecektir. Sevgi olabilir, davranış olabilir, maddi manevi olabilir, bir adım ondan bir adım senden olabilir. E, bunlar böyle böyle bir düzenlenecek konuya dönüşecek. Zaten kendin için iyi olanları seçeceğin bir dönem var. E, sana uymak zorunda kalacaklar. Bırak uyumak isteyen sana uysun, sana ayak uydursun. Artık bundan sonraki süreç bunu gerektirecek ve güzellikleri e, kendine, sana en azından olumsuz olacak koşulları oluşmaması için çok güzel bir alan yaratacağını görüyorum. Hadi bakalım, güzellikler gönlünce olsun. Ee, daha güzelleri, daha detaylı, daha derine inen bir yorum istediğin takdirde de lütfen bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilirsin. Açıklamalar kısmında da sorduğunuz zaman yanıtlıyorum. Videolarımın hakkında açıklama kısmında da olabiliyor. Çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınıza, e, güzel hediye destemizle beraber karşılayacağımız harika bir döngü. E, evet, yenilikler seninle olsun. En güzele emanet ol. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.